Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte kinetik kum oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi kinetik kumumuzu topluyoruz içine dağılmasınlar diye.
Şimdi sen görüp. Şimdi sen görüp. Hadi.
Kinetik kumumuzu iyice böyle kaplıyoruz. Bir tane kavanozumuz da var. Böyle koyuyoruz. Bakın bu böyle bir tane kap ve böyle mesela. Sonra ben ezin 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 bildiğimiz ezin.
Bana yardım.
Bana ben kullanacağım ya.
Ya.
Kardeşim.
Ay, sen de görecek. Sen de görecek. Ay anne ters çevir.
Ters çevir ters.
Oy.
Bak böyle gözüküyorum.
Yok gözükmüyor.
Hani böyle yapsam ne olur?
Tamam tamam, hadi siz yapın.
Bakın şimdi. Bunu böyle yaptık ya. Sonra bunu böyle bastırın.
Anne boyu ters çevirsene boyu.
Bastırın. Bastırın. Sonra bundan böyle böyle kesin.
Boyu, boyu, boyu. Sen de gözük. Boyu kafanı boy yapacak.
Tamam. Tamam. Bana yapma. Dur.
Kavga etmeden.
Ben kesiyorum.
Evet.
Tamam. Şimdi de bunu çıkardık. Böyle oldu.
Evet.
Kardeşim. Ben şimdi kardeşimi izleyebilirsiniz.
Dedeni bile çağırttım bana.
Baran kardeşim öyle mi yaptım ben?
Burada okuyacaksın. Burada bizim göz bebeğimizdin. Şimdi onların göz bebeği olacaksın. Bizi unutma, değil mi?
Bir bak bir arkadaşlar bana bakar mısınız?
Geleceğe bugün Siz de annesi veya babası tarafından
Böyle çok rahatlatıcı bir şekilde.
Yok karışma ya.
sınavına girmesini sağlayın. Aile şefkatiyle üniversiteye kadar tam burslu eğitim almalarına ön ayak olun.
Bakın bir iki yaptım.
4. sınıflar için sınav 31 Mayıs'ta.
Bakın.
Hani bu çizgi filmin adı ne?
Bakın kalbim çok güzel oldu.
Geçirip eğlenmek. Her yaşa uygun eğitici, güvenli çizgi
Şu mavi adamlar.
Bilmiyorum ki.
ve animasyon filmleri Digiturk'te.
Bakın. Bakın bakın.
Lego Filmi 2, Ralph ve İnternet, Sünger Bob Kare Pantolon, Oyuncak Hikayesi 4 ve çok daha fazlası ayda 19 lira.
Böyle alın aldım. Aldım. Bir tane daha aldım. Bir tane daha.
Tüm dizi ve film kanalları da hediye.
Böyle bunları bak. Hoşçakalın. Yarın ama bu yarın çok şeyler yapacağız.
Yaşasam doğallığın tadına var.